Evet sevgili arkadaşlar, bugün yine bir videoda karşınızdayız. Sizden gelen mucizeler, sizin yorumlarınız, bunları değerlendiriyoruz. Bu on üçüncü video. Bu videolara çok ilgi gösteriyorsunuz, görüyorum. Benim de hoşuma gidiyor. Çünkü yani herkes yazıyor ama insanlarda ne gibi değişimler yapıyor bu mantra, ne gibi mucizeler yaratıyor, hayatına neler çekiyor, bunları bilmek, görmek, kendi hayatımızla karşılaştırmak hoşumuza gidiyor tabii ki. Onun için bugün on üçüncü videomuza başlıyoruz. Şimdi hocam yıllardır saç koparma hastalığından müzdaribim. Bir şeye konsantre olduğumda fark etmeden koparıyorum saçlarımı. Mantra yazmaya başlarken bununla ilgili ne bir düşüncem ne de isteğim vardı. Fakat ikinci günde fark ettim ki elim hiç saçıma gitmemiş. Bugün beşinci gün, umarım daha da mükemmel beni yaratırım. Bizimle paylaştığınız için canı gönülden teşekkür ederim. Bu iyileşmemi yorum olarak yazmak isterdim ama bu sorundan utandığım için yazamadım. Güzel, zaten biz de isimleri kapatıyoruz biliyorsunuz. Burada güzel olan şey şu, ben hep söylüyorum, diyorum ki arkadaşlar niyet etmeyin. Gerek yok, akıl vermeyin. Yani aklınıza akıl vermeyin. <laughs> Burada bilinçaltınız sizin ihtiyacınız olan şeyleri bilir. Sizin yanlışlarınızı bilir. Sizin neyi düzeltmeniz gerektiğinizi bilir. Sizin hatalarınızı bilir. Sizin neyi hayal ettiğinizi de bilir. İdeal sizin nasıl olduğunu da bilir. Onun için gerek yok. Siz yazın, evrene gönderin. Sizin istediğiniz her şey hayatınıza çekilecek, gelecek. Güzel bir yorum, onun için paylaşmak istedim. Başka bir yorum. Mantranızı beş altı gündür yazıyorum. Diğer arkadaş da beş günlüktü. Sigarayı bıraktığım gün mantrayı da yazmaya başladım. İnanamadım nasıl kurtulacağım, aklımdan nasıl atacağım derken bir baktım sanki ben hiç sigara içmemişim gibi bir durum oldu. Mucize adı altında kim ne bekler bilmiyorum ama benim için en büyük mucize bu. Güzel, sigarayı bırakmış arkadaşımız. Hoş bir şey. Öyle yani sizin için zararlı olduğunu biliyor bilinçaltınız. Sizi oraya yönlendiriyor. İçme diyor. Turhan Hocam, YouTube'da dolaşırken karşıma çıktınız. Şükürler olsun o kadar sıkıntı içindeydim ki mantrayı yazmaya başladıktan sonra ılımlı, sakin, hareketli biri olmaya başladım. Size sonsuz müteşekkirim. Evet, bir sakinleştiriyor adamı. Biraz böyle dünyayı umursamıyorsunuz. Biraz bana fark etmez moduna giriyorsunuz. Güzel bir şey. Çünkü şu zamanda o kadar takılacak şey var ki. Hocam sekiz gün oldu. Ben de enerji yükseldi. Yapmak istediğim işleri erteliyordum. Şimdi anında yapmaya başladım. Üşenmiyorum. İşsizim. İş davasında tanıdıklarım arıyorum. Utanmıyorum. Herkese gurur yapmıyorum. Sakinleştirici ilacımı bıraktım. Sakinleştim. Kendime yeniden güvenim geldi. Kısacası etkisini gö- görmeye başladım. Allah razı olsun senden. Her gün disiplinli bir şekilde yazıyorum. Artık bırakmam. Güzel. Burada en çok hoşuma giden, iş arıyorsan kardeşim burada gurur yapacak ne var? İş arıyorsun, bunda bir şey dilenmiyorsun ki. Yani sonuçta çalışmak istiyorsun. Bu bence övünülecek bir şey. Yani dilenenler utansın veyahut da iş aramayanlar utansın. Sen doğrusunu yapıyorsun. Bir de en önemli şey, sakinleştirici ilacımı bıraktım diyor. Ben de bir hekimim. Sonuçta ben de insanları çok mecbur kalmadıkça ilaç kullanmalarını tavsiye etmiyorum. Onun için de Kendi kendine, kendi bünyesi, kendi beyni, kendi bizi, kendi kendine kişiyi tedavi etmeye başlamış. Hoş bir şey. Güzel. Sizi tanıdıktan sonra inanın boyut değiştirdim. Enerjim değişti, gençleştim, kilo verdim, kötü alışkanlıklarımdan vedalaştım. Düzenli bir hayat yaşıyorum. Size sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Güzel, hoş bir şey. Burada bayağı şey yapmış ama arkadaşım. Boyut değiştirdim diyor. Bu çok güzeldi. İlk defa böyle bir yorum görüyorum. Enerjim değişti. Bir, gençleştim. Kilo verdim. Kötü alışkanlıklarımdan vazgeçtim. Düzenli bir hayat yaşıyorum. Muhteşemsin. Aynen devam kardeşim o zaman. Merhaba, sizi bir gece vakti izledim. Tesadüfen videonuzu gördüğüm bir yakınım yirmi beş yaşında evli ve işsizdi. Daha doğrusu çalışmama gibi bir özelliği vardı. Çalışmama gibi bir özellik. Bence alışkanlık diyelim hadi. Eşine anlattım, başladı yazmaya. on beş gün sonra iş buldu ve işe girdi. Çok şaşkınım ama ben bir türlü yazmaya elim varmıyor. Bu neden acaba? Severim aslında yazmayı ama bir satır bile yazamadım. Ellerim bağlı gibi. Ya ne bileyim yani bazen hayat önünüze bazı şeyleri çıkarıyor, fırsatları da yaratıyor. Bazen insanlar görmemek üzerine kendilerini programladıkları için görmüyorlar. Bakıyorsun, görmüyorsun. Görmüşsün, çevrende birine önermişsin. Adam işsiz, iş de aramıyor. Yazmışlar, başlamışlar yazmaya, iş de bulmuşlar. Ne güzel. Kendin görüyorsun mucizeyi. Bu, bu işsizlikte burada iş bulmak ne kadar zorken şu son zamanlarda. Ne güzel. Ama o böyle üşengeçlik. Aa, nasıl yazacağım? Ya on beş yirmi dakika günde neyi ayırmıyoruz ki? yirmi dört saat çok mu meşgulsün ya? yirmi dört saat. Hiç boş vaktin yok değil mi? O Facebook'larda, o Instagram'larda, o YouTube videolarında saatler geçiriyorsun. on beş yirmi dakika eğer vakit ayırırsan hayatın değişir. Hayatın değişir. Kimse senin yerine bir şey yapmaz. Sen yapacaksın. Ben şu sıralar beni sinirlendireceğini düşündüğüm bazı durumları beni sinirlendirmesi için aklıma getirmeye çalışsam da <laughs> düşünsem de sinirlenmediğimi ya da çok kısa süre içinde bunun geçtiğini fark ediyorum. Teşekkür ederim. Zorluyor sinirlenmek için ama sinirlenmiyor. <laughs> Çok güzel, güzel. <laughs> Turhan Hocam merhaba. Ben sizi üç aydır takip ediyorum. Kasım'ın otuzunda yazmaya başladım. Sabah yazdım. üç bin lira borç paraya ihtiyacım vardı. Öğleden sonra para geldi. Şok oldum. Hayatımıza dokunduğunuz için çok teşekkür ederim. Evet, parayı çekebiliyor. Doğrudur. Sakinliği çekiyor. İhtiyacınız olan şeyleri çekiyor. Ama yani arkadaşlar niyet etmezseniz o gelir. Yazın, gönderin. Size doğruyu gösterir. Ne yapmanız gerektiğini gösterir. Eksiklerinizi, yanlışlarınızı, hatalarınızı size gösterir bu mantra. O biliyor çünkü. Aslında herkesin problemlerinin çözümü kendi içindedir. Siz çözeceksiniz. Ruhunuz, beyniniz, kalbiniz, her hücreniz birlikte olduğu zaman çözemeyeceğiniz problem yoktur. Onun için güvenin, yazın, göreceksiniz. Hocam iyiyim, sayenizde çok iyiyim. Teşekkür ederim. Dört gündür yazıyorum. Güzel. Bu aralarda hep böyle kısa yazanlardan sonra <laughs> şeyler geliyor. Ama dört gün beş günde sonuç alanları da seviyorum yani tabii ki. Hani bazıları diyorlar hocam aylardır yazıyorum. Ya o zaman bazen işte kemikleşmiş bir karakter varsa mesela negatif üzerine. Kemikleşmiş artık yani hiçbir şey o birkaç ayda geçmiyor arkadaşlar. Şimdi bu bir program, bir şey yazılmış, onu silmek zor yani. Böyle Kazınmış o artık. Yani taşlara kazınmış gibi o karakter siler. Siler ama zaman lazım. Birini görmüştüm. Bir yıl demişti. Bir yıl yazdım bir şey olmadı ama bir yıldan sonra resmen uçuyorum dedi. Böyle bir yorumu görmüştüm. Ama işte o bir yılı sabretmek, işte o bir azim işidir. Öyle insanlar zaten başarılı oluyor arkadaşlar. Azmedenler, sürekli olanlar, devamlılığı olanlar. Neyse biz yine notumuza dönelim. Hocam iyiyim, sayenizde çok iyiyim. Teşekkür ederim. Dört gündür yazıyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Ve yazdığım günden beri işlerim açıldı. Güzel. Üst üste iş teklifleri gelmeye başladı. Aile hayatım düzelmeye başladı. Çok teşekkür ederim. Çok güzel, ne hoş. Yani ne olmuş? İşleri açılmaya başlamış. Kendini çok iyi hissediyor. Ondan sonra iş teklifleri gelmeye başlamış. Aile hayatı düzelmeye başlamış. E daha ne olsun ya? Daha ne olsun? Ne var daha? Başka ne var? Devam edelim o zaman. Hocam Ocak iki bin yirmide başladım. Çok güzel gidiyor her şey. Yazdıklarım ablam çöpe atmış. <laughs> Çünkü o kadar birikti ki geri dönüşüm de yok bulunduğum yerde. Şişelerim var, giysi bankası var ama kağıtlar için yok. Güzel akışlar var hayatımda. Canlı hayatta bahsettiğim gibi kariyer, para, aşk, çok teşekkür ederim. Çok güzel. Ya onu takma yani, altmış ablam bir şey olmaz. Çok yer kaplıyor. Ne yapsın kadın? Ocaktan beri yazıyor. Böyle bir dolmuştu. Dağlar filan. <laughs> Mantra dağları. <laughs> Bu da yeni bir terim. Mantra dağları. Ondan sonra yani neler yapmış? Canlılık var. Kariyer iyi. Para güzel. Aşk güzel. E daha ne olsun ya? Ne olsun yani? Sayın bana bir şey daha. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bize atın. Yorumlarınızı atın. Hayatınızdaki değişiklikleri bize atın. Paylaşın. Paylaştıkça çoğalarak bize geri döner diyoruz. Paylaşın, paylaşın. Moral oluyor, motivasyon oluyor, güzel oluyor diğer insanlar için. Kendinize saklamayın. Bakın ben saklamadım. Siz de saklamayın. Lütfen. Hoşça kalın.